Daha önceden 87 model yanlış hatırlamıyorsam Ford Taunus'u varmış.
Evet, Ford Taunus Avrupa.
Onun hakkında konuştuk. Ben dedim bozuk yollar falan işte çocukların eli alışsın diye falan aldım bu aracı.
Abi hiç.
İkinci bir araç olarak.
Evet.
Abi de dedi çok iyi yapmışsın dedi. Gayet dedi iyidir dedi, dağa taşa vur dedi.
Hiç korkma. Hiç korkma.
Heh.
Dağ, taş, bayır. Bunlar aslan gibi araba.
Abi süspansiyonları çok dikkatimi çekti.
Çok güzel.
Çok rahat ya.
Güzel, evet.
Aynı benim Mercedes'in E200 gibi süspansiyon sistemi var.
Çukura girip çıktığını hissetmezsin bunlarda.
Hiç hisset. Bir de virajlarda falan da çok güzel araba.
Yeni model arabalarda girdiğinde takır tukur ses çıkar.
Evet.
Bunlarda beşik gibi sallar böyle.
Şimdi İzzet abi virajlardaki şeyi de çok güzel. Hani böyle iniş aşağı falan böyle yayılıyor, tutuyor araba yeri böyle.
Abi şimdi bunların tekerlerine o zaman söyledikleri teker böyle virajda açıyor.
Çok güzel. Aynı Mercedes'lerdeki gibi yani.
Yayılıyor. Aynen.
Kamber sistemi var gibi bir şey yani.
Aynen.
Peki bu arabalarda neye en çok dikkat etmemiz gerekiyor? Sen bayağı bir kullandın.
Bu arabalarda en çok dikkat etmen gereken yağı ve suyu.
<laughs> Yapma ya.
Başka hiçbir şey yok. Evet.
Demek ki doğru, yine doğru bir tercih yapmışım yani.
Evet. Yağına suyuna bak. Yemini eksik etme, bas.
Oo vallahi. <laughs> İzzet abi var ya çok güzel özetledin ya, ağzına sağlık gerçekten. Zaten o konularda da Ziya Ustamızın ellerini öpüyorum sık sık. <laughs> Normalde Ziya Usta bu arabalara bakmaz abi.
Bakmaz.
Bakmıyor sırf sağ olsun benim hatırım için. Yoksa kesinlikle bakmıyor yani.
Ya işte hatır belasına Ziya Usta
He. Yani abi öyle yapıyor. Sağ olsun, tekrardan teşekkür ediyorum kendisine.
sağ ol.
Huzurlarınızda öyle bir durum var yani.
Çek çek ya.
Ziya Ustam tampon ayağını kaynak yapıyor şu anda. Sağ olsun. Bakalım.
Her türlü meret var.
Vallahi.
Atla bunu takıvereceğiz.
İlkay kardeşim bak tampon ayağını kaynak bitiyor. Şunu bir zahmet bir takıver ya. Tak da seninle hesabı kitabı keselim hadi.
Al İlkay al.
Acaba nereye çarptılar ya?
Takılmıştır ya, bir yere takılabilir, sorun değil ya. Onlar sorun değil ya.
Var mı?
Kendi de var. Bu alt köşenin olduğu yer mi sonra?
Abi buradaki hatlar falan düzgün değil mi abi? Sen de kullandın yani bu arabada. Yani çürüme falan bozulma yok yani.
Yok. Ziya abi.
Heh.
Skoda Fabia. Ben ters yönden garaja gideceğim. Çıkıyor. Bize bakarak gel diyorum benim arabanın tam bu köşeye.
Yapma ya.
Herif gaza nasıl vurdu?
Geçmiş olsun.
Güm etti. Aşağı indim, benim sinyal camı kırılmış.
Kırıldı.
Şura iki parmak çökmüş. Fabia'nın tampon paramparça. Kaput kabarmış.
Yapma ya.
Ya ben dedim lan ne oluyor ya?
Gözü yanıyor. Öbür taraf
O da yanıp sönüyor.
Bu da yanıp sönüyor abi, sıkıntı yok.
olmuyor yalnız. Bir şey
Abi ikisi onların fiyatı şöyle söyleyeyim. 44 lira falan yani abi ikisi.
ucuz ya.
Ucuz. 20 lira bir tanesi ya.
Ucuz bizde.
Görüyor musun abi? Bak. Abi aynı ürünün mü?
Aynen aynen.
Neresi? Ne yazıyor orada, gözlüğün var?
Mipsan.
Mipsan.
Evet.
Bak Mipsan. Bu eski ürün, bu yeni ürün.
Evet, aynısı. Aynı firma malı.
Aynı firmanın.
Ama yapacak bir şey yok. Tamam. Duruyorsun.
Evet abicim.
Bak böyle girdi mi hayatta çıkmaz.
Tamam abi. Abi eline sağlık ya.
Tamam mı?
Allah mükemmel oldu ya.
Ha böyle
Yani başkası da zaten pek bu işi becerirdi ama uğraşırdı.
uğraşmazlar, uğraşmazlar, uğraşmazlar onu biz.
Derler yani, şey yaparlar.
Onlar onu tutsun.
Tamam abi, bastırayım ben istersen şuradan.
Ya ben tutuyorum. Onu ama kontrol etmedik buraya.
Tabii biraz uğraştın. Anladım. Bak takayım mı?
Bir kontrol etseydik.
Yanıyor mu abi? Tamam abi.
Aynen.
Heh.
Yok be ya, ne lazım, kullanmış ben. Onun halatı koptu, araba çekerken birini verdi, o kopardı. Ne çektiler bilmiyorum. Onları oradan alıp kullanabilir. Mis gibi.
Sürgülü bir mekanizması var.
Olursa.
Heh, tamam.
Aslında onları gözünü koymamız lazım, satmamız lazım.
Tamam.
Tamam abi. Şuradan bir tane civat attığı zaman tamam.
Aklımıza geldi ya şu. Ya oraya koyalım 10 sene olmuştur.
Belki fazladır.
Vallahi. Onlar satılmaz için bir şey yaparsın.
Aman gevşeme şey yaptım. Usta. Çıktı o biliyor musun biraz? Aman eline dikkat et. Kavuşuyor mu kavuşmuyor mu belli değil ya. Delmedi daha. Niye böyle oldu ustam? Demiri delemedi değil mi? Alayım mı bir tane yenisinden civata?
Masanın üstünde vardır.
Ha tamam.
Masanın üstüne bak, masanın altına bak, vardır o civatalar.
Abi o dönüyor ya.
İlkay, ben de onu çok yıldızlı var.
Ha.
Vardır bak.
Allah Allah.
Kazık kazık.
Ya arkadaş bunun ne kadar kalın bir demiri varmış ya, delemedin ya.
Gelmez ya.
He?
Hı?
Zor derler değil mi?
Şu anda işi bitti değil mi bunun?
Aynen.
Hiçbir şeyi kalmadı. Başka sağlamasını yapacağız mı? Başka bir şey kaldı mı? Ha şuna baktın mı abi? Ben baktım ama tam yani.
Onu o balatalar değişirken
Seviyesi tam abi bu yağında.
ha işte o balatalar değişildiği zaman balata aşındıkça o yağ aşağı iner.
Ben gördüm. Evet.
Yeni taktığımız zaman balatayı merkezleri gelince alır, geri gelir.
Yani
İlave ettiğimiz zaman mutlaka geri çekmemiz lazım.
tamam.
Balatanın durumunu buradan görebilecek miyim bakalım. Burada balatanın durumunu görebilecek miyim bakalım.
Görebilecek mi abi? Bakalım yani. Bu vesileyle arkadaşlar da aracın <laughs> altını falan merak edenler olursa.
Arabada balata var daha. Arabada uzun zaman bineceğin balata var.
Var mı?
Var var.
Oo.
Bak.
İyi diyorsun durumlar yani.
Balata var daha yani. Bak Harun şöyle bir gelir misin? Şöyle.
Geleyim abi.
Şu çöpü alalım.
Dur. Tamam.
Şöyle geliyorsun. Şu gördüğümüz bizim karşımızdaki balata.
Tamam.
Aşağı yukarı bunda da bak aşağı yukarı 7 milime yakın bir balata var alnında.
Evet.
7 milime de aşağı yukarı bir 15-20 bin kilometrede ancak yaparız.
Götürür. Oo, iyi.
Tamam mı? Başka bir sıkıntısı yok. Arabamızın
Şaseler falan sağlam dedin.
oralar sağlam.
Şaselerde problem.
Sadece ben sana dedim ki tek şurayı, ha, bir oraya bir izolasyon yapmak lazım.
Heh, orası. Orayı yapacağız. Bir de şurayı gösterdin abi.
Evet, o izolasyon yapmak. Diğer gibi sıkıntılı bir şey yok.
Nereydi oraya? Yeri.
Senin sadece bir şey var. Şöyle direksiyonu bir salla. Ben rotlandı, rot kullandı, bozukluk var mı bir kontrol edivereceğim sana.
Sallayayım mı? Hafifçe sağa sola mı?
Ha, şöyle boşluğunu sallayacağım.
Bu direksiyon da biraz zor sallanır ama bakalım.
Yok yok, çevirmeyeceksin, sallayacak. Bak, çevirme, sallayacak.
Sallıyorum ben şu anda.
Evet, sallıyorsun, biliyorum. Tamam tamam.
He?
Tamam, bir şey yok.
Tamam mı?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Boşluk falan yok değil mi herhangi bir şey?
Yok yok, gayet güzel. Bak malzemelerinde bir şey yok.
Tamam abi, eline sağlık. Abi şöyle bir elini de sıkayım. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da burada nihayetleniyor. Saat de zaten 6 oldu. Yaklaşık 6 saattir buradayım. Bu şekilde bütün bakımları yapılmış oldu aracımızın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Dileklerimle birlikte.